En büyük sıkıntıya sokan enerji ve mazottu. Buna bu yılda tarla icarları eklendi. Bir bölgede üretim yapan üretici sayısı da, üretici de, komşusu da belli. Buraya dışarıdan üretimle alakası olmayan kişiler tarafından mevcut olan tarlanın icarını artırarak mevcut olan üretimi etkilemekte. Bu da hem kayıt altı dediğimiz, kayıt dışı dediğimizin devamı hem de mevcut olan üreticiyi yok etmekte. %200 artan yerler var. Yani 1 lira civarında, 1000 lira civarında olan bir üretim alanları şu anda hiç beklenmedik bir şekilde 3000 liralar gibi rakamlar konuşuluyor. Bu sene öyle bir usul çıktı ki tarla icarı elde hiçbir belge olmadan peşin alınmakta, peşin toplanmakta. Tarlanın içindeki üreticiyi, gerçekten üretim yapan üreticiyi hakikaten zorlamak. En büyük tehlike olan bu stokçuluk. Ben 5000 liraya, 7000 lira üreticisini üreten soğan üreticim Allah bereket versin dedi. Ama siz ne yapıyorsunuz? Bunu stoğa çekip hem milleti cezalandırıyorsunuz hem bunu üreteni maalesef enayi yerine koyuyorsunuz. Devletin yapmış olduğu bu sene çok güzel bir örnek var. Buğdaydaki hibe ödemesi. Tarla icarlarının yükselmesi üretimden vazgeçmedir. Bir an evvel biz bu işin önüne geçmemiz lazım. Bunlar tamamen el altında dönme, bir de kayıt dışı. Yani bu ülkemin geneline yayılmaya başladı. Yani bu ekimden vazgeçme olayının bir sebebidir. Çok güzel bir örnek. Devletin vermiş olduğu destekler burada çok güzel. Domates olsun, patates olsun, soğan olsun, bunların fiyatının yükselmesinin sebebi de bunlar olacak.